This is
Denize sörf damladım moruk bu sikik sektöre. Nick soranları biggie de gezer Creedmore tüfekle. Zaten gettoluga ayık bütün mahalle. Yeni nesil deme yıllandım mahsende. Ey bahsetsene
kolpalığınız farklı bir seviye.
Dozunda ayarladım ritme Saydın mı kaç kişiye pandik attırdı tek gecede?
Little punk.
Bu gece bigboy sahnede tüm Sweden peşinde ah.
Cebinde reçete Sokaklarda darlandım arandım dumanladım tüm şehri parladım.
Halisle afalladım iki paket işi koyar hesapladım. Yo sarışın seven lvbel'a bir golden ayarladım. Sabaha kadar avlattım porschun lastiğini ben patlattım. Egzozun iki posta attırdım.
Ceg, Sansalame ve Ati.
Bu da benim listim Origin beat virgin stil Biggie Ghost değil baya popüler götte dövme Barbie.
Eminem gibi Hey
sen gördün mü? Bu kahpeler para peşinde nefes al ver söyle No no no.
öldün mü?
Hey sen gördün mü? Bu kahpeler para peşinde nefes al ver söyle ey. Pavyon dediler kerhane olmuş şehir. Taanus max üç bin devir çarkı çevir. Eksik I Q be quiet fuck you. Rap yapma ağzını diktir.
Siktir
rap yapmaya çalışıyor
bu diksiyonla olamazsın muhabir.
New school Biggie
gördüm sizi. Bass sound göt titretir yo.
Free duyunca attım T P. Kessene virane
keko T P. What's up buddy
with culture only aktif Zuckerberg W P. Oh, one, two, three and the four.
Mahallendeki playboy abine sor. Tek taşla double kill bitti mi pil? C I A open the fucking door.
Hey sen gördün mü? Bu kahpeler para peşinde nefes al ver söyle No no no.
öldün mü?
Hey sen gördün mü? Bu kahpeler para peşinde nefes al ver söyle ey. Big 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 Biggie.